Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Concorde yanılımı teorisinden bahsedeceğim. Yürümediğini, yürümeyeceğini bildiğiniz halde bir ilişkiyi sonuna kadar sürdürdüğünüz oldu mu? Herhangi bir oyunda, örneğin tavlada, yenildiğiniz kesinleştiği halde oyuna sonuna kadar devam etmekte ısrarcı oldunuz mu? Her şey dahil bir restoranda ya da otelde yiyemeyeceğiniz kadar yiyecek aldığınız ya da taşıyamayacağınız kadar içtiğiniz oldu mu? Bu ve benzer sorulara cevabınız olumluysa sizde parayı batırma yanılımı var demektir. Bu durumu sadece para olarak değil, emek verdiğiniz bir şeyi terk edememe olarak da değerlendirebiliriz. Bu durum bize bir dizi araştırmalar sonucu göstermiştir ki karar alma sürecinde bireylerde bir takım zihinsel motivasyonlar rol almaktadır. Bunlardan en önemlisi karar alırken yapılan kar zarar hesaplarıdır. Normalde olması gereken gelecekteki kazancın değerlendirilmesidir ancak olan bu değildir. İnsanlar gerçekçi kararlarını gelecekteki kazançlara göre değil, geçmişteki yatırımlarına göre alma eğiliminde gitmektedirler. Burada düşünceyi tetikleyen yargılardan yola çıkarsak bu yanılıma sahip bireyler geçmişte kaybetmiş olmayı kabullenemedikleri için daha fazla yatırım yapma eğilimindedirler. Bu konuda yapılan son bir araştırmaya göre karar alma sürecinde geçmişte yapılan yatırımların büyük ağırlığı vardır. Söz konusu araştırmada üç grup deneye üç farklı fiyattan sezonluk sinema bileti satılmıştır. Birinci gruba satılan kombine biletin fiyatı on beş dolarken ikinci grubun fiyatı iki dolar, üçüncü grubunki ise yedi dolardır. Sezon sonunda deneklerin kaç film izlediği araştırılmıştır. Ucuz bilet alan denekler pahalı bilet alanlara oranla daha az filme gitmişlerdir. En fazla sayıda filmi on beş dolar ödeyen grup izlemiştir. Örneklerle açıklamaya devam edecek olursak bazı deneylerde bu durum Concorde yanılımı olarak tanımlanmaktadır. Concorde adlı süpersonik uçağın daha ilk deneme uçuşunda beklentilerin altında performans sergileyerek başarısız bulunmasına karşın üretimine ve yatırımlara devam edilmesine, uçağın adının psikolojide yeter artık diyememek takıntısı verilmesine yol açmıştır. Daha sonraki yatırımlarda da uçağın istenilen performansı sergilememesine karşın yatırımlara devam edilmesi, daha önceki yatırımların kurtarılma çabasıdır. Hayvanlarda yuvaya daha çok emek veren taraf, ki bu genellikle dişidir, yuvayı terk edememektedir. Benzer durumu insan ilişkilerinde de değerlendirebilirsiniz. Birçok kişi yolunda gitmeyen bir ilişkinin bitirememesini aynı nedene bağlamaktadır. Çok emek verdim, on yılım gitti, belki düzelir diye bekledim, onca emek boşuna mı gitsin gibi savunmaları ilişkilerini bitiremeyen insanlardan duyabilirsin. Bu duruma verilen bir diğer isim de umut teorisidir. Yani insanları kazanma olasılıklarından çok yitirdikleri motive etmektedir. Bitirilmeyen ilişkilerde emek harcayan taraf ilişkiyi terk etme konusunda bir sürü mantıklı açıklama getirmeye çalışmakla tıkandığı noktada kaybeden olmayı göze alamadığını itiraf etmektedir. Bazı durumlarda da kişiler ilk aldıkları kararı haklı çıkartmak adına yolunda gitmeyen her şeye karşın mevcut durumu sürdürecek umut teorisini haklı çıkarmaktadır. Yeni iş kurup fazla yatırım yapan kişilerin işlerin kötüye gittiği dönemde daha fazla yatırım yapma eğiliminde olmaları bu teoriyi desteklemektedir. Yine bazı sporcuların yüksek ücretler karşılığında transfer edildikleri için hem daha fazla maçta oynatıldıkları hem de istenilen performansı sergilemediklerinde ilk yapılan yatırımı haklı çıkarmak adına takımda tutulmaya devam edildiği araştırmalarda ortaya çıkarılmıştır. Benzer araştırmalarda göstermektedir ki kumar oynayan insanların son bahislerinde en büyük yatırımı yapmaktan kendilerini alıkoyamadıkları ya da elinde kalan son parayı yatırma eğilimi gösterdikleri tespit edilmiştir. Parasının çoğunu kaybeden bahisçi, kaybeden olmayı göze alamayıp genellikle daha çok kaybetmiştir. Bu noktada iş hayatında, kumarda ya da ilişkilerde Concorde yanılımına sahip bireyler geçmişte yaptıkları yatırımları dikkate almaktadırlar. Gelecekteki olası kazançları değil. Oysa gerçekçi, mantıklı, rasyonel kararlar geçmişe göre alınmamalıdır. Geçmiş yalnızca deneyim olarak kar edebileceğimiz bir dönemdir. Asıl önemli olan, yani karar mekanizmasını etkilemesi gereken bundan sonrasında olacakları dikkate almaktır. Hep aynı şeyi yapıp farklı sonuçlar beklememektir. Bir ilişkiye uzun süre emek veren taraf, bundan sonrasında aynı emeği verdiğinde farklı sonuç elde etme beklentisini düşürmeli, farklı şeyler denemelidir. Çünkü parayı batırma yanılımı olarak da geçen Concorde yanılımının mantıksal bir açıklaması yoktur. Yalnızca umut teorisidir. Özetlemek gerekirse umut etmek psikolojik olarak güçlü kalmak için elbette gereklidir. Ancak umutların tükendiği durumlarda ve ilişkilerde hala umut ederek çabalamak sadece yanılımdır. Konumuzu Friedrich Nietzsche'nin sözüyle bitirelim. Umut etmek en büyük kötülüktür çünkü işkenceyi uzatır. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.